Herkese merhaba, ben ideasoft Yazılım Şirketi'nden Ece Erol, dijital pazarlama uzmanıyım. Bugün sizlere Adpilot nedir, avantajları nelerdir onlardan bahsedeceğiz. Adpilot sayesinde ideasoft müşterileri birkaç saniye içerisinde görüntülü reklamlar, Performance Max reklamları ve arama ağı kampanyaları açabiliyor ve yönetebiliyor. Öncelikle Adpilot çalışma şeklinden bahsetmek gerekirse, Google Adpilot reklamlarınızı kolayca yayına almanızı sağlar, en hızlı şekilde optimize eder ve yayın yapar. Düşük tıklama maliyetleriyle yüksek kazanç oranları elde edersiniz. Panelden verileri görüntüleyip optimizasyon yapabilirsiniz. Google Adpilot sizin için neler yapar? Öncelikle reklam hesabınızı kurar, daha sonra Merchant Center hesabınızı kurar. Ardından bunları birbirine bağlar. Ürünlerinizi Merchant Center'a aktarır, ürünleri onaya gönderir. Reklam takip kodlarını ideasoft paneline yükler. Alışveriş reklamlarını oluşturur ve yayına alır. Ardından kendi kendine optimize eder. Ve tüm bunları sadece bir tık ile yapar. Peki neden Google Adpilot tercih ediliyor? Hızlı ve kolay hesap kurulumu, optimizasyon süreci, dönüşüm odaklı performans optimizasyonu, reklam raporlarına anında erişim, düşük maliyetlerle yüksek kazanç. Gelelim sıkça sorulan sorulara. Peki Adpilot başlangıçta ne kadar maliyetli? Günlük bütçenize ve sektörünüze bağlı olarak biz Adpilot'ta minimum 5000 TL ile başlıyoruz. Bu noktada sizin de hem sektörel hem de kendi bütçenize uygun daha yüksek rakamlarla da girebilirsiniz. Reklamlar kaç gün yayında kalıyor? Minimum 5000 TL ile girdiğimizde günlük 166 TL bütçeyle bir ay boyunca reklamlarımız yayına devam ediyor. Peki her ay ödeme yapmak zorunlu mu? Reklam kampanyası kampanyanın verimliliği için her ay ödeme yapmamız zorunlu. Siz de Google Adpilot kullanmak istiyorsanız aşağıda bıraktığımız linkten ücretsiz bir şekilde kurulum yapabilirsiniz. Google Adpilot ve dijital pazarlama ile ilgili merak ettikleriniz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.